Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul çantamızın yeni aldık okul çantamızı ve bu şekilde ayarsız gönderildi. Şimdi bu tokayı nasıl ayarlayabiliriz? Birlikte en kolay şekilde onu göstereceğiz. Arkadaşlar bunun birçok yolu var ve bazıları gerçekten karmaşık, kafa karıştırıcı ve çok sıkı. Biz şimdi çocuğunuzun rahatlıkla kendisinin bile ayar yapabileceği şekilde ayarlıyoruz. Şimdi tek tek aşamaları yeniden gösterelim. Şu an yaptık. Baştan aşamaları. Şimdi ilk olarak büyük olan değil de kenarındaki küçük olana taktık. Bu şekilde. Sonra diğerine düz bir şekilde geçiriyoruz ve bu şekilde ayarlanabiliyor. Boyut olarak kısası, uzunu. Bakın şimdi ayar yapabiliyoruz. Daha uzun yahut çocuğunuzun boyuna göre sırtına ne şekilde uygun olacaksa bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Kolay kolay da çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi biz yeniden size gösterme amaçlı yapıyoruz. Birincisi hazır. Geçelim ikincisine. Yine aynı şekilde önce buradan büyük yerden düz geçirdik. Sonra diğer taraftan geçirdik. Bu şekilde iki çantamızın da boyutu aynı arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.